Rıfat Serdaroğlu, bastıkları yeri kuruttular. Rahmetli İlhan Selçuk, nal uğur getirse beygire getirirdi derdi. Ne doğru söz. Beygirde bir değil üstelik dört tane nal var ama hayvanın ömrü yük taşımakla geçiyor. yirmi dört senedir Erdoğan liderliğindeki ihvancı takım ülkemizin başında. Başımıza gelmeyen bela kalmadı. Daha da neler gelecek henüz bilmiyoruz. Trump'ın dostları o kadar cahil, o kadar kötüler ki kendilerine bile hayırları yok. Kaldı ki Türk milletine hayırları olsun. Erdoğan'ı saraya her gün kırk atın çektiği yüz altmış nal eşliğinde götürsek bile bunların Türk milletine bir hayırları olmayacak. yirmi dört yılda bastıkları her yeri kuruttular. Şimdi lütfen beraberce iki bin iki yılına gidelim. Hani Erdoğan'ın eski Türkiye deyip düşman olduğu ve aklı sıra değiştirmeye kalktığı Türkiye'nin iki bin iki yılına dönelim. iki bin iki yılında Türkiye bölgenin huzur ve barış adasıydı. iki bin iki yılında Türkiye tüm komşuları ile iyi ilişkiler içindeydi. iki bin iki yılında Türkiye P K K terörünü sıfıra yakın bir düzeye indirmişti. iki bin iki yılında kimse komşusunun etnik kökenine bakmazdı. Bir arada Türk milletiydik. iki bin iki yılında Cumhuriyet'in tüm değerlerine ve kurucularına saygılı bir toplumduk. iki bin iki yılında Cumhuriyet'in tüm eserleri bizimdi. iki bin iki yılında dolar bir lira elli sekiz kuruştu. Şimdi dolar kırk iki lira seviyesinde. iki bin iki yılında iç ve dış borç yüz elli dokuz milyar dolardı. Şimdi altı yüz milyar dolar borç var. Cumhuriyet'in tüm eserleri satıldığı halde. iki bin iki yılında FETÖ devletin kılcal damarlarına nüfuz etmemişti. iki bin iki yılında IŞİD ve DAEŞ gibi sapık örgütler yoktu. Var mıydı? Ve ümmetçilerin yönetiminde yirmi dört yıl geçti. Devletin tüm kadroları Erdoğan ve A K P tarafından FETÖ'cü militanlarla dolduruldu. Türk ordusu komuta heyeti perişan edildi. Türk polisi tamamen siyasallaştırıldı. Ve ümmetçilerin yönetiminde yirmi dört yıl geçti. Devletin tüm kadroları Erdoğan ve A K P tarafından FETÖ'cü militanlarla dolduruldu. Türk ordusu komuta heyeti perişan edildi. Türk polisi tamamen siyasallaştırıldı. Bağımsız Türk yargısı defalarca işgal edildi. Türk ordusunun bir kısmı kendi milletine kurşun sıkar hale geldi. Türkiye terör örgütlerinin bomba ve ağır silah deposu haline getirildi. Çevremizde ve Avrupa'da kavgalı olmadığımız tek devlet kalmadı. Ey Türk milleti, bu durum iyi mi? Cumhuriyet tarihimizde ilk kez Türk ordusunun bir kısmı kanlı bir darbe girişiminde bulundu. Şimdi sanki olağanüstü hal yönetimindeyiz. Sorgusuz sualsiz insanlar tutuklanıyor, mallarına el konuluyor.
İstanbul'da abi el konulmuş A V M var, fabrikalar var, komisyon karşılığı satılır diye dolaşan ayakçı bademler türedi. Her gün onlarca gencimizi, askerimizi, polisimizi bombalara kurban veriyoruz. Değerli okurlar, siyaset sonuç alma sanatıdır. Bu iş için gerçek sanatçılar gerekir. Nalbant çıraklarıyla, eski amatör topçularla Türk devletini yönetmeye kalkarsanız işte sonuç böyle olur. Ülkeyi yöneten ümmetçilerin Türk milletine mazeret sunmaya hakları yoktur. Başarısız olmuşlardır. Yapılacak ön yargılama sonunda tüm icraatlarını bilerek yaptılarsa vatana ihanetten, aksi ise görevlerini kötüye kullanmaktan Yüce Divan'da yargılanmalıdırlar. Sağlık ve başarı dileklerimle Rıfat Serdaroğlu.